Herkese yeni bir günden selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Güzel kahvaltımızı yaptık. Bugün ekmek yoktu. Simitçi geçiyordu. Mis gibi çıtır simit aldım. Yanına kuymak yaptım. Güzel bir kahvaltı yaptık. Sonra hemen odaları toparladım. Mutfağı hallettim. Direksiyon dersi saati geldi. Bugün ikinci dersimizi aldık. Ee, saat birde geldi, aldı beni buradan. Burada yine aracı ben aldım. Bugün annemlerin ora Tepebaşı, Tepebaşı'ndan Fener, Fener'den Fatih sitesine geldik. Yeşim ablaların oturduğu bölgeye. Oradan tekrar geri bizim bu mahalleye kadar geldik. Gidişte de dönüşte de zaten ben kullandım. Bir saati öyle tamamladık. Güzeldi. Tepebaşı'nda heyecanlandım biraz. Ee, Tepebaşı çok dar yerler var Tepebaşı'nda, öyle söyleyeyim. Bilenler bilir, hani şimdi burada olmayanlar anlamaz da. Orada bir panikledim, heyecanlandım. Bir de e, şu ışıklarda yine A V M'nin ışıklarında bir tedirgin oldum. Bir de benim bu evin önünde şurada bugün dönerken şurada bir, bir an böyle bir gaza bir yüklenir gibi oldum. Virajı böyle hızlı girdim, yani hızlı aldım. Hemen aşağıya döndük ama yani üç yerde böyle bugün bir heyecanım oldu. Oralarda tabii ki direksiyona falan müdahale etti Özge Hanım. Böyle bir gün geçirdik. Pazartesi tekrar ders alacağım. Ondan sonra ara vereceğiz bakalım duruma göre. Gerekirse sonra yine benim araçla alacağız. Pazartesi zaten dedik benim araçla mı alalım falan dedik işte. Böyle arkadaşlarım ya. Yine öyle hızlı bir güne giriş yaptım. Şimdi A V M'ye geçeceğim. A V M'den doğru çarşıya geçesim var. Hem işlerim var. Böyle sizle beraber gideceğiz yine bakalım. Saat üçe geldi. Yani öyle böyle yani eve gelmem falan bu saati buldu. Saçlarımı topladım valla. Zaten yürüme ineceğim ya. Dedim Elif o saçlarla nereye gidiyorsun? İşlerimizi halledelim, sizle birlikte gezelim. A V M'ye geldim, bir de ne göreyim? Tabak cenneti. Tabakçı açılmış. Tulu porselen. Üç buçuk takım, yemek takımı. Outlet tabakçı açılmış, tam stand. Standlar. Bu da iki bin lira. Tulu porseleni yirmi dört parça. Şöyle var. Bak şu güzelmiş. iki bin lira. Ay çok tatlı. Çok güzel. Ay bir sürü tabak var burada kız. Tam gününde gelmişim ya. Bak hiç bilmiyordum ha böyle bir şey olduğunu. Fincanlar burada. doksan beş T L. Bakar mısınız? Ay güzel ha. Buradan şimdi çarşıya taşıması var. Buraya Rıza'yla gelmem lazım bir şey alacaksam. Çok var. Çok çeşit var.
Şöyle. Bunlar ne kadarmış? yüz on beş lira. kırk beş lira şunlar. Sade böyle. Kaseleri var. Şöyle daha düzleri var. Bak şu tarafa da bakalım. Şu taraf fincandı. Fincan takımları şuradaydı. Salata kaseleri yüz doksan beş lira. Şunlar ne kadarmış? Çok güzel. Şu karşıya da bakacağım. Şu kareler var doksan beş. Ay bak bu güzelmiş. Şöyle zeytin yapraklı var. Şunlara bakalım. Burada da tane doksan beş yine böyle. Bunlar Kütahya'nın. Kütahya ve e, Tulu porselenim var arkadaşlarım. Birine soracağım kaç gün sürecek diye ama altmış beş lira kaseler. Alınır yani tane işi ama. Bak limonlular Yeşim ablanınkinden. Şunlar çok güzel. Şunlardan. Bunlardan gelip alayım sonra. Şunları seviyorum ben, şu desenleri. Şöyle de var. yetmiş beş, altmış beş. Ay bak. Şunlar çok güzel. Şu zeytin yapraklılar Bella'nın arkadaşlarım. Çok güzel. yetmiş beş bunlar da tane. Küçükler altmış beş lira küçük tatlı tabakları. Diğerleri yetmiş beş. Şöyle de var bakın. Çok güzelmiş. Şunlardan alırdım aslında da çarşıya geçeceğim buradan. O yüzden şurada ne var? Rıza'yla gelmem lazım. Bu neymiş? Bakalım hemen. Ha, devamı. Aman, aman dikkat edelim. Şurada da yüz altmış beşe fırın kabı şöyle. Şu düzler elli lira. Kaseler yine düzlerde kırk beş lira. Bunlar yüz doksan beş. Fiyatlar gayet iyi yani. Şurada salata kaseleri var. altmış beş diyor.
Şu fincanlara bakalım. Fincanlar ne kadarmış? Burada göremedim. dört yüz lira. altı adet dört yüz. Bunlar Tulu porselenin. Bunlar beş yüz. Tabaklara bak bak, neyse ki sonu gelmedi. Biraz kotona bakacağım. Kotonda indirimler varmış, bakalım. yüzde elli diyor. Bilemiyorum. Şapkalara bakalım. Şapkamız var ama bir tane daha alacağım. Daha küçüklerini istiyorum. Şunların daha küçükleri oluyor. Bunlardan istiyorum. Şunlar ne kadarmış? üç yüz yirmi dokuz. Şu da güzel bak. Bu da üç yüz yetmiş dokuz. Burada hızlandırırım, biraz müzik var çünkü. yüzde elli indirimle kaça düşmüş? bin lira. Düşmüş hali miymiş acaba? Bakalım bakalım. Kotona bayağıdır girmedim. Küpeler. Tam böyle tatil yerlerinde takmalık. Ne güzel küpeler var. Çok büyük takamıyorum da. Ay şu güzelmiş. Ay sen güzelsin. Bakayım. Hemen gösteriyorum size de. Bakar mısınız? iki yüz elli lira. Şöyle var. Şu güzelmiş. Böyle triko elbiselerle falan ne güzel olur o. dört yüz yirmi dokuz. Büyük kolyeler var şöyle. Şıkır şıkır. Şu dikkatimi çekti karşıdan beri. Ama böyle saten gibi. Bu yakar mı bilemedim. Şalvar gibi. dokuz yüz lira. Değişik güzel bir pantolona benziyor. Beyaz elbiseler. Şu nasıl? He, şöyle. Bakalım sarı etiket. sekiz yüz elli normal. Elbiseler zaten binden aşağı yok da. Şöyle yine. Kumaşları çok güzel. Şu bin T L. Şu nasılmış? Bak bu da güzel durur giyince. Altı böyle geniş geliyor. sekiz yüz elliye bak. Bu deminki küpelerle ne kadar güzel olur. Koton'dan çıktım. Benim mekana geldim, Addax'a. Burayı seviyorum. Şu şalvar pantolonların grisi gelmiş. S bedenini aldım ki olur zaten. Kahvesi var. Bizim bu giydiğimiz takımların tek altını düşün, aynı kumaştan. Bunu bir deneyeceğim, şu griyi. Böyle rahat şeyleri seviyorum biliyorsunuz. altı yüz lira mı bu? Aynen. altı yüz lira. Başka kabine giderken bakayım alacağım bir şey var mı diye de. Elbiseler de çok güzel. Bakın kumaşlar var ya, akıyor resmen. bin lira. Şöyle var boyundan keten. Bunun biraz önü açık gerçi.
Beyazı var onların. Bu tarafa da bakayım da dedim. Ay ne güzel serin buralar. İnsanın çıkası gelmiyor. Şu kayık badiler. Kumaşı nasıl? Kumaşı güzel. Bakın şöyle. Ne kadarmış? iki yüz elli lira. Pembesi var, bordo, beyaz. Şu sarı nasıl? Çok güzel. Kumaşları bak incecik. Ne kadar güzel. Bu da iki yüz lira. Şunlar. Şunlardan almıştım ya şortlu takım. Azra'ya verdim onu, şu karpuzluyu Azra giyiyor. Ona güzel olduydu. Bir daha da almadım buradan gelip. Fiyatları çok iyiydi. yüz doksan beş miydi neydi? yüz seksen lira hatta bakın. X large'a kadar olması lazım. Şunları bir deneyeyim. O sarı body'yi aldım. Bir deneyeceğim. Şurası boş. Renkleri güzel olur. Şu pantolonlar çok rahat oluyor ya. Pantolon bir tuhaf oldu kalıbı. Anlamadım yani. Body'yi de almadım. Şimdi bir yemek katına çıkıyorum. Bir şey oldum ya. Bir fena oldum. Bir şeyler atıştıracağım. Oradan da çarşıya ineceğim. Ya bir tane lahmacun yerim hemen. Sakin A V M. Kötü oldum nedense. Kahvaltıda çok yiyemedim bugün ben. Çok sıcaktı diye. iki üç çatal kuymak almıştım. Simitten zaten çok yemedim. Açım şu an. Pantolon kumaşı falan çok güzel. S B'den oldu. Hatta pot bile durdu üstümde. Bir kalıbı bir tuhaf oldu bana, anlamadım. Ne istedim Elif? Ev şalvar pantolon dolu. Almadım yani. Çıkalım yemek katına. Kendime bir yemek ısmarlayayım. Ben karnımı doyurdum. Bakın ne aldım. Çarşıya dedim yarın inerim. Yarına kaldı. Şimdi eve çıkacağım. Tabak aldım arkadaşlarım. Ödemesini yaptım. yirmi dört Ağustos'a kadar burası devam ediyormuş. Kredi kartı da geçerli. Yani daha bir ay var. Bir ay buradalar. Saat beş buçuğu geçti. Dedim Elif çarşıyı yarına bırak. Nasılsa incen yine. Eve çıkıyorum şimdi. Şuradan geldiğim gibi çıkayım. Tabaklarla yürüyemeyeceğim çarşıya. Belediyede binesim yok. Otobüse yani.
Geldim. Ama nasıl geldim? İyi ki çarşıya geçmemişim. Hatta ben bayırı çıkarken Rıza aradı. Dedi ki alayım mı seni? Aha dedim, eve yaklaştım. Yoksa beklerdim A V M'nin içinde, çok fena oldum. Çarşıda normalde işlerim var. Halletmem lazım ama hani acil işler değil, kendi işlerim. Dedim ki Elif yarın cumartesi, zaten yarın ineceksin. Neyse tabak dedim alayım. Ben bunun gününü sormadan aldım tabakları. Sonra kasada dedim ki ödeme yaparken ne zamana kadar sürecek bu dedim. yirmi dört Ağustos'a kadar sürecek dedi. Neyse aldım. Kahvaltı için aldım ben arkadaşlarım. üç yüz doksan lira tuttu. altı tane kahvaltı tabağı. Aynen üç yüz doksan ödemişim. Şöyle sardı da. Bunlar güzel ya. Bunları Evidea'da da vardı bunlardan. Ya da Galeri Kristal'de miydi? Evida, Evidea'da mıydı? Öyle olması lazım. Bakın. Çok güzeller. Seçerek aldım böyle. Bir tane daha beğendim. Aslında böyle mavili gibi yine o tonlarda. Kararsız kalmıştım. Bilmiyorum bakalım ya. yirmi dört Ağustos'ta şey olacakmış. Bitecekmiş. A V M gezisinden payıma düşen. Addax'ta o şeyleri denedim, almadım, söylemiştim. Koton'a girdim, Elsiva'ya girdim, Gratis'e girdim. Gratis'ten işte böyle bir iki temizlik ürünü bir şeyler aldım. Hani kişisel temizlik ürünleriyle alakalı bir şeyler. Ondan sonra başka nereye girdim? Rossmann'a bir baktım. Yani çoğu yeri çekmedim size. Böyle arkadaşlarım altı tane kahvaltı tabağımız. Bunlar şeyinkiler, belli olması lazım. Kütahyalarda Kütahya yazıyor da Bella'ların bazılarında yazmıyor. Onları yıkarız da. Ben şimdi hemen ne yaptım? Çay suyu koydum. Fırına pizza atacağız. Pizza yapacağız. Pizzalarımız var. Bugün karpuz keserim. Domates salatalık keserim yanına. Çay demlerim. Bugün yemek yapmadım. Böyle oldu yani. Normalde patlıcan musakka canım istiyordu. Şöyle bol kıymalı sarımsaklı musakka canım çekiyordu. Bu yarına falan kaldı yani. Telefonu şarja takıyorum şimdi. Hemen bir suya giriyorum. Şöyle saçımı yeni fönledim. Saçımı ıslatmayayım da hemen bir suyun altına gireyim. Üstümü değiştireyim arkadaşlarım. İstanbul'daki Elif'e şöyle resmini attım da şimdi. Dedim yirmi dört Ağustos'ta bitecekmiş. Gel sana da alırız. Bir gelemedi bana arkadaşım. Buradan sesleniyorum. İnşallah gelecek bana bu yaz bitmeden. Güzeller ya. Çok diyor iyi almışsın diyor üç yüz doksana diyor da.
Çayım ve ben kavuştuk arkadaşlarım. Böyle biz bir yerden gelince Rıza olsun ben olsun hemen demliği ocağa koyuyoruz biliyorsunuz. Ay çok iyi geldi. Mis gibi.
Anne.
Ne yavrum?
Yakın bir zamanda videoya girdi.
Bu da bir video çekemedi deyip duruyor size ya video çekeceğim kanala diye.
Çekeceğim, çekeceğim.
Çekeceksin.
Arabadan son tutan kazanır.
Challenge yapacakmış.
Arabada yirmi dört saat challenge yapacakmış.
Babamla yapacağız.
<laughs> Yorumlara ne güzel cevap veriyorsun Duru.
Ya.
Yorumlara cevap yazıyor. Görüyorsunuz siz de. Bir de diyor ki aa diyor abonem diyor altmış olmuş diyor Rıza.
altmış bir.
altmış bir mi oldu? <laughs> Saati on bir buçuk yaptık arkadaşlarım. Sarı bez çamaşır suyuna konuldu. Son bulaşıklar yıkandı. Kapakları sildim. Ocağı sildim. Günü kapatıyorum artık. Böyle biraz midem bulandı benim. Böyle bir ter boşandım falan. Dedim ki herhalde ben zehirlendim Rıza'ya demin. Yani A V M'de yediğim kaç saat oldu? Hani dokundu mu acaba diyeceğim. Hiç midem şu an hiç iyi değilim yani. Neyse bir ter atıyorum, anlamadım. Gittim elimi yüzümü yıkadım tekrardan. Sonra dedim buraları toparlayayım da <laughs> daha da kötü olursam dedim kalır burası böyle. Videomu da kapatayım. Yarın ne? Cumartesi, pazartesi görüşürüz artık sizlerle. Tabii pazar günü video koymayacağım. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. İnşallah kötü olmam. Böyle bir soğuk ter atıyorum. Anlamadım yani. İnşallah bir şey dokunmamıştır. Hoşça kalın. Görüşürüz.